Dini nikah kıyılırken İslam'a göre, İslam dinine göre boşama üçtür. Boşama hakkı üçtür. Kız çocuğu nikah kıyarken bu boşama hakkının birini istesin. Hocalar da bunu söylesin. Ben dini nikah için düğün yapacak birisi beni çağırdığında böyle eşe dosta hani yakın akrabalarımızı, arkadaşlarımızı kıramadığımız oluyor. Gittiklerimde hepsine söylüyorum. Boşamanın üç hakkı vardır. Üçü de erkekte kalmasın kızım. Bu boşamanın birini sen al diyorum. Sen al. Oğlan üçten dokuza şart olsun dese. Ama boşama hakkının biri kızda olduğu için yuva kurtulur. Veya tersini düşünün, ayrılmak zorunda kaldılar. Anlaşamadılar, nişan bozuldu. Ama o arada dini nikah yapmışlar. Kızın bir boşama hakkı var ya, onu kullanıp kız serbeste çıkabilir. O boşama hakkını kullanabilir. Yani kadın erkeği boşar. Nikah kıyılırken üç talak hakkının birini istiyorum demesi lazım. Kardeşlerim,